Testosteron artırıcı özelliği ile cinsel hayatı düzenliyor. İyi gelmediği hastalık çok az. B1, B2, B9, B12 vitaminleri. Cinsel hayatı düzenliyor, testosteron artırıcı özelliği bulunuyor. İshal olmayı engelliyor, tırnakları güçlendirerek, kırılmaların önüne geçiyor. Saç köklerini besliyor, cildin yapısını onarıyor. Kadınlarda üreme döneminin daha verimli olmasına yardımcı oluyor, çocuklarda zihinsel gelişimi destekliyor. Kırmızı kan hücrelerinin oluşumunda önemli bir yere sahip, enerji veriyor. Sinir sistemini düzenliyor, kalp, mide ve bağırsak organlarının düzenli çalışmasını sağlıyor. Kalp krizinin önüne geçiyor, hücreleri yeniliyor. İçeriğinde B1, B2, B9, B12 gibi farklı türleri de bulunduruyor. 4. Bu temel vitaminlerin her biri, vücut işlevine katkıda bulunur. 5. B vitamininin faydaları. B vitamini sağlığınız için hayati öneme sahiptir. Sağlıklı bir vücudun yapı taşları olan B vitaminleri, enerji seviyeleriniz, beyin fonksiyonlarınız ve hücre metabolizmanız üzerinde doğrudan bir etkiye sahiptir. B vitamini kompleksi, enfeksiyonları önlemeye ve aşağıdakileri desteklemeye veya teşvik etmeye yardımcı olabilir. 6. B vitamini yağların kolay bir şekilde hazmedilmesini sağlar. İshal olmayı engeller. Tırnakları güçlendirir. Kırılmaları önüne geçer. Saç köklerini besler ve güçlenmesini sağlar. 7. Cildin yapısını onarır. Sigara ve alkol tüketimi insan sağlığına sayısız zarar verir. B vitamini meydana gelen hasarları onarmaya yardımcı olur. Kadınlarda üreme döneminin daha verimli olmasına yardımcı olur. Çocuklarda zihinsel gelişimi destekler. 8. Enerji verir. Kırmızı kan hücrelerinin oluşumunda önemli bir yere sahiptir. Sinir sistemini düzenler. Besinlerin gerektiği takdirde yağa çevrilmesini sağlar. 9. Kalp, mide ve bağırsak organlarında adelelerin sağlıklı çalışmasını sağlar. Kalp krizini engeller. Tüketilen besinleri enerjiye dönüştürür. Hücreleri yeniler. B vitaminleri özellikle hamile veya emziren kişiler için önemlidir. Bu vitaminler fetal beyin gelişimine yardımcı olur ve doğum kusurları riskini azaltır. 10. Sağlıklı bir cinsel hayat için B vitamini. B vitaminleri bazen, testosteron artırıcı takviyelere dahil edilir ve erkeklerde yaşla birlikte doğal olarak azalan testosteron seviyelerini arttırdığı düşünülür. Bilimsel olarak bu iddiaları yeteri kadar doğrulayan çalışma yapılmamıştır. Testosteron artırıcı etkilere dair kanıt olmamasına rağmen, B vitaminleri hormon düzenlemede yardımcı olduğundan, B vitaminlerinin kadın hormonlarının yanı sıra erkek hormonlarını da düzenlemeye yardımcı olması mümkündür.
11. B vitamini hangi besinlerde bulunur? Birçok gıda B vitamini içerir, bu da yeterince almanızı kolaylaştırır. B vitaminlerini çok çeşitli gıda kaynaklarından almak en iyisidir. Tam tahıllı gıdalar. Kırmızı et. Beyaz et. Balık. 12. Mercimek. Fasulye. Nohut. Süt. 13. Yumurta. Peynir. Tereyağı. Yoğurt. 14. Fındık. Koyu yapraklı sebzeler. Narenciye gıdaları. Muz. Avokado. Doktorunuz belirli bir B vitamini eksikliğiniz olduğunu onaylamadıkça takviye almanıza gerek yoktur.